Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Swamp Attack serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsınız arkadaşlar, on altıncı ve yirminci level'a savaşmıştık arkadaşlar. Video beş like abone olmayı unutmayın. En son videoda arkadaşlar şuradaki e, kaç beşinci canavarımıza, beşinci haritanın canavarına ben biz yaklaşmışız. Ben onu hiç fark etmedim bile. Direkt videoyu kapattım arkadaşlar. Ee, abi direkt girelim o zaman, zaten en son bölümde U F O bölümüydü. Cephanemizden bir şey tükenmemişti arkadaşlar. Ben efsaneyim, bataklık efsanesi diyor. Hadi bakalım arkadaşlar. Ben savunma efsanesiyim arkadaşlar. Yani hani ben savunma efsanesiyim abi. Ama bunlar gelirse olmaz abi. Arkadaşlar şu inekleri zaten sevmediğimi, ya, ya seviyorum gerçek hayatta ama bu oyunda sevmiyorum. Zaten inek de değiller, böyle uzaylı gibi. Uzaylı ineği yani hani. Değişik bir şey yani. Ya bunları pompalıyla öldürmek en mantıklı seçim zaten yani. O geliyor bizim manyaklar arkadaşlar. Bu bölümde arkadaşlar gidebilirsek boss'a kadar gideceğiz. dört bölüm, bununla beraber dört bölüm kalmış. Ama yaptığın senin ayıp, böyle arda arda atarsan olmaz. Arda arda atarsan olmaz. Şunları bir öldürelim arkadaşlar. Akü sayesinde akü işe yarıyor zaten. Tamam, son akünün enerjisi bitti. O geberdi arkadaşlar. Güzel oldu. Arkadaşlar <clears throat> boss'u öldürebilir miyiz bilmiyorum. Hani o beşinci bölümün boss'unu öldürebilir miyiz gerçekten bilmiyorum. Yani çok güçlü bir şey. Yani bütün özelliklerimizi kullanarak bence alırız da yani bilmiyorum gene de. Artık arkadaşlar bir silahla ateş ettikten sonra direkt pompalıya geçeceğim. Yani iki saat o silahta kalmayacağım. O hatamı fark ettim çünkü. Zaten video dışında girişte gördüğünüz dört yüz bini gene kalsın arkadaşlar ben. E İlla bir tanesi patlayacak yani hani. Güzel, dört bin sekiz yüz yirmi. E, güzel, tamam. Baya güzel hatta. Abi hemen şu yukarıya çıkabilir misin? Şimdi silahlardan diyeyim arkadaşlar. Ee, abi şunun ben bir cephanesini alayım. Sonra yirmi ikinci level'a geçelim arkadaşlar. Abi bir dakika. X, X Y M diyor arkadaşlar.
Allah arkadaşlar. Adamlar fena saldırıyor hacı. Adamlar fena saldırıyor. Olmaz böyle. Olmaz abi. Tamam arkadaşlar bu da öldü. Güzel. yüz kırk mermimiz kalmış. Ee, iyi tamam. Ya bu ne yapıyor arkadaşlar? Bu böyle boş boş. Böyle aptal aptal bir de bana, bize bakıyor ya. Tipe bak. Tipsiz ya. Allah tipsiz. Gerçekten tipsiz. Ona lafım yok zaten yani hani. Evet o son dinamit boşa gitti arkadaşlar. Bazen böyle şeyler olabiliyor ama önemli değil yani. Şu an bizim için tek önemli şey arkadaşlar ölmememiz yani. Hani lütfen abi ölmeyelim ya. Yani ölünce çok bayıyor ya. Abartıyor. Sığır gibi saldırıyorlar. Bir de ben bir şey fark ettim. Benim evimin tüm e, savunma yükseltmeleri full. Ama arkadaşlar ya evim çok fazla hasar alıyor gene. Onu fark ettim. Yani bence yanlış ya. Hani bilmiyorum arkadaşlar. Bence biraz fazla abartmışlar. Yani bilmiyorum yani. Oyun zaten bayağı insafsız oluyor bazı zamanlarda. Bazı zamanlarda tabii insaflı olduğu zamanlar da oluyor ama. Şunu bir öldür abi. E, ölüyordum arkadaşlar, evet ölüyordum. Ölmeyi başarıyordum en sonunda. Bu bölümde bence bu olsa gideriz ya. Ne olacak? Şunları ben alayım abi. Ben fullleyeceğim. Beni biliyorsunuz arkadaşlar direkt e, fullüyorum yani. Balçık canavarları. Hadi be abi. Hadi be abi ne abi? Ya, ya vallahi böyle saçma sapan kelimeler kuruyorum ya. Allah geliyorlar abi. Geliyorlar. Ya, tiplere gel ya. Vallahi tiplere gel. <laughs> Vallahi komik tipler var. Güzel. Abi yavaş yavaş. Dört tane inek getiriyorsun yani. Dört tane inek getiriyorsun karşı. Allah. Ya şu Tatar mermisini boşuna atıyor ya. Bak bak görüyor musunuz? Tam atacakken ben onu vuruyorum atamıyor. Onun öyle bir olayı var. Herkesin öyle bir olayı var yani. Atarken atamıyor yani, öyle bir olay yani. Bu arada ben Tatarya'ya mermisi alayım abi, bu ne? Mermi bitmiş ya. Yani artık kullanmayı bence bitirin çünkü yeter yani. Oo bu arada evimizin canı bayağı iyiymiş. Tamam ben bayağı azaldı sanıyorum. Göremiyorum ki evimin canını arkadaşlar. Odaklandığım için kusura bakmayın yani. Tabii kusura bakılacak bir şey değil ya. Bak hemen bakıyorsun. Görüyorsun yani. Bu bölümde arkadaşlar boss'la savaşacağız. Muhtemelen savaşırız. İnşallah yeneriz yani. Hani boss'la savaşı böyle ölmeyiz yani direkt tek atmaz bize. Şuradan bir kokuluyu basalım. Hiç risk atmak istemiyorum. Kokuluyu da öyle boşu boşuna durmasın yani.
on numara beş yıldız arkadaşlar. Şaheser yani hani. Yani şaheserden başka bir şey olamaz yani. O şaheserden başka bir şey olamaz. Ve bu kadar arkadaşlar, şaheser abi. Bölüm sonu canavarın geldiğini hissedebiliyorum diye arkadaşlar. Hadi bakalım abi, ganimet veriyor herhalde. Yok, ganimet vermiyor abi. Bir şey diyeceğim, ben akü gitmiş abi. Aa. Arkadaşlar aküyü ben çıkarmışım yanlışlıkla. Kusura bakmayın. Zaten çok da önemli bir şey değil. Arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz gözlü canavar arkadaşlar. Ejderha mı ne bu? Sonun başlangıcı diyor arkadaşlar. Bu nasıl tipsiz bir şey? Allah direkt geliyor bir de Allah. Arkadaşlar bu ne ya abi? Bu ne ya abi? Abi bu ne? At at, dinamitleri de fırlamadık. Arkadaşlar bu zormuş biraz sanki. Arkadaşlar Tatari'ye bayağı vuruyor ama onu kabul edin yani. Arkadaşlar atamıyorum ki. Çok zormuş bu. Arkadaşlar bu zormuş. Aldık ama herhalde. Hadi abi. Hadi arkadaşlar. Aldık aldık aldık. Hadi. Hadi. İşte bu arkadaşlar, aldık. Tamam, acı biber verdi. Arkadaşlar kısa bir savaş oldu ve zorlu bir savaş oldu. Bir yıl sonra arkadaşlar, bir yıl geçmiş. Dur. Arkadaşlar bir tane arı gösterdi. Allah, bu ne? Arı kaçıyor, korkmuş. Arkadaşlar bölüm altının kilidini açtık. Hadi abi. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar orada ne oldu? Abi. Aradan bir yıl geçtikten sonra bu arada, evet. Öyle bir olay olmuş arkadaşlar. Şeyi fark ettiniz mi? Abi sıfırlanmış, şunu al. Ben maxliyorum arkadaşlar direkt, zaten önemli değil.
Hatta arkadaşlar asit tabancasının bence e, yükseltmesini ben bir max yapayım abi. Ben max yapayım. E, Tatarya'yı şimdilik durabilir mi? Ya da bunu da yapayım arkadaşlar. Bunu da max yapalım. Arkadaşlar bir yıl boyunca yaratıklar herhalde bize saldırmamış, sonra saldırmış ama. Yani şimdi şu saldırıyor. Bataklığa dönüş diyor arkadaşlar. Aynen bak oyun benim dediğimi diyor arkadaşlar. Allah. Arkadaşlar oyun da benim de demek istediğimi söylüyor. Yani bir yıl boyunca yaratıklar bize saldırmamış, sonra saldırıyor yani. Bir yıl boyunca bir geri çekilmiş, ateşkes olmuş herhalde. Ama arkadaşlar o neydi? Ejderha sürekli sürekli yani durmadan at, e, şey yaptı, alev attı bize. Tamam arkadaşlar şu ilk bölümü de oynayıp videomuzu bitiririz. Zaten diğer yani yarın devam edeceğiz abi, gene boşuna gitti. Ama böyle olmaz ki arkadaşlar, sürekli bunlar gelirse olmaz yani hani. Hayret, bunlar geldi arkadaşlar, bu kafasında süzgeç olanlar geldi, tamam. Hop ağzına. Arkadaşlar vallahi boss'la e, aslında boss'u zar zor yendik, bakmayın biz bayağı akü fırlattık. Tatarya'yı da bu bayağı kolay yendik. Şimdi Tatarya'nın bayağı şey oldu. Asit tabancasıyla silahlarımız ya diğer silahlarımızla bayağı rahat yendik öyle yani. Arkadaşlar kunduz boss geliyor, ne alaka? Ne alaka abi, iki tane aküyü fırlatırım. Hayır. Arkadaşlar iki tane aküyü fırlattım vallahi, kusura bakmayın. Oh be, bir sessizlik oldu arkadaşlar. Cıv cıv cıv. Susmuyorlar da adiler. Oo. Dinamit bayağı vuruyor. Pompalıyla son vuruşu ağzına yaptım arkadaşlar. Ya öyle işte, illa sana mı vurayım ya? Alan vuramıyorum. Ve bu kadar arkadaşlar, para düştü. Şunu da alalım. Tamam arkadaşlar altı bin dört yüz yetmiş altı bir zahmet versin. Çünkü çok fazla adam geldi yani arkadaşlar. Tamam. Şunu alalım abi. Patlayıcıları gene bir sıfır yok. Sıfırlamamışız.
Tamam arkadaşlar, o zaman şöyle bir tane alalım. Tamam arkadaşlar, o zaman bu videodan, bu videodan da bu kadar olsun arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzda şurada görmüş olduğunuz böyle ejderhaya benzer. Böyle sanki bir ejderha mutasyona uğramış, değişik bir ejderhanın mutasyona uğramış bir haline kapıştık. Ateş topu, ateş aynı flamethrower gibi ateş topu da fırlatmıyor. Bildiğiniz ateş tarıyor yani. Ama arkadaşlar e, bunu yenmeye başardık. Biraz zor oldu. Kısa ve zor savaş oldu yani. Kazanan biz olduk. E, ve güzel oldu. Bir de ardından şey geldi. O temizlikçiler geldi. Benim aküm falan yuttular. O arada ben gördüm. Dinamiti falan yuttular herhalde. Akü yutmadı da dinamiti yuttular herhalde. Ve e, bölüm altıya geçtik. Burada da Kezban teyze falan gösteriyor. Herhalde burada Kezban teyze mi açılacak? Öyle bir şey herhalde. Hatta bakalım altı diyor abi. altıda ne varmış? E, altıncı bölümün onuncu seviyesi. Ha, şurada açılıyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar oralara inşallah geleceğiz. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like, abone olmayı unutmayın. Bir dakikada görüşmek için. Kendinize bakın. Bay bay.